Dünyanın en değerli baharatı. Sağlığınız için paha biçilemez bir hazine. Safran kalp dostudur. Kan dolaşımını düzenler. Güçlü antioksidanlarıyla vücudu serbest radikallerden arındırır. Gözleri korur. Yaşa bağlı görme kayıplarını yavaşlatır. Ruh halini dengeler, mutluluk hormonunu artırır. Hafızayı destekler. Unutkanlığa karşı yardımcı olur. Adet dönemlerinde ağrı ve gerginlikleri azaltır. İştahı dengeler, kilo kontrolünü kolaylaştırır. Bir bardak sıcak suya iki üç tel safran atın. beş dakika demlemeye bırakmanız yeterli. Her gün bir bardak afiyetle için. Değerli arkadaşlar, eğer safranı sıradan suyla değil de iyonize alkali suyla demlerseniz faydaları çok daha güçlü hissedersiniz. Canlı ve mikro yapıya sahip alkali su, safranın içindeki etkin maddeleri hücrelere çok daha hızlı taşır. Böylece şifa sadece bardakta kalmaz. Hücrelerinizin derinliklerine kadar ulaşır. Safran ve alkali su, doğanın iki mucizesi bir araya geldiğinde bedeninize de ruhunuza da bambaşka bir enerji verir. Şimdi sevdiklerinizle bu videoyu paylaşın ki onlar da safran ve alkali suyun gücünden faydalansın.
Detaylı bilgi almak için bizi sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan altı otuz dokuz yetmiş numaralı telefondan arayabilirsiniz ya da WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz.